Mal mı lan bu? Vallahi malmış. Direkt.
Lan ne yapıyor lan bu?
Aa yedi ya. Bir tane yedi ya.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Neymiş?
Geldiğimiz yerden sıkıyor lan, şaka mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Groot. Bugün sizlerle birlikte yanımda Zeus var. Hoş geldin Zeus.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. İki kişi gördüm gelen. Hızlı bir şekilde silah bulup rushlayacağız. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Geçen ilk videoma like attınız, abone oldunuz. Beni destekleyenlere teşekkür ederim. Yine yanımda Zeus var. Beni kırmadı. Yine geldi video çekmeye. Hoş geldin Zeus.
Hoş bulduk arkadaşlar. Şöyle şimdi neden YouTube Zeus falan, yani bu kim kardeşim falan diyeceğinizi biliyorum.
Oo, sana mı deniyorlar?
Denemiyorlar da adam dibimde.
Geliyorum.
Arkadaşlar YouTube kanalı açmayı düşünüyorum yakında. Açınca size bildiririm.
Abone ol. Aha önümde. Öldürdüm bunu.
Arkadaşlar açınca size bildiririm. Merak etmeyin, daha açmadım. Aa gerçek bu.
İşaret.
Aa ölüyordum. Bot sandım, adam pingi var. Adam pingi var ya. 10 10. Arkadaşlar emeğe saygı.
Yani.
Lütfen bu videoyu beğenin. Kanala abone olun.
Vallahi arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bir video için 2-3 saat uğraşıyoruz zaten.
Ya arkadaşlar normal. Oğlum önümde adam var. Mal mı lan bu? Vallahi malmış.
Gördüm. İçeride kafası var.
Oyna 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 oyna.
Bir bomba deneyeceğim ben.
Ya çok şey yaptım, erken attım.
Aa ben biraz çok attım.
Ya ben de erken attım. Öldürdüm.
Bir tane daha bomba.
Arkadan sıkıyor. O da öldü. Çok güzel.
Hayır bu bitmedi daha, bu başkası. Bu adam bitmedi daha. Aha şimdi bitti. Ben öldürdüm.
Tamam. Şöyle Thompson alayım. Başka da bir şey almama gerek yok. M7 var. Al abi M7'yi.
Alırız bu.
Arkadaşlar güzel bir şekilde oradan 5 kilimizi de aldık. Sıkıntı yok. Ben bir kit döneceğim. Sonra da gidebiliriz şu an. Şurada.
Evet.
Oo, bir kafa atmış oraya. Oyna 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 oyna.
Direkt onlar binaya vuruyor. Abi abi çok kötü çok.
Aa, oo. Ben de girdim. Bu ev boş bu arada. Bu ev boş.
Yani çatı yaptım ben.
Hemen ben de. Önümüz dolu yani.
Abi.
Abi arka tarafta sıkıyor ya, o ne?
Bu arkadakine bir bakmam lazım.
Gördüm.
Oğlum işaret at, ben almayı deneyeyim mi?
Atamadım işareti şöyle.
Aha vallahi öldürdüm. Kelleden aldım.
Şu bina galiba değil mi? Şu.
Aa orada bir aa aşağı düşüyorum.
Ya önümüze rushlayalım ya.
Aha vallahi onu da öldürdüm.
Önümüze rushlayalım mı?
Ama DBS sesi falan geliyordu.
Girdim ben.
Ben de girdim galiba.
Aa burada çok yakın ses.
Kime bunlar yok.
Sardı beni ya.
Merdivene pusmuş bekliyor mu?
Aşağıda bu.
Aşağıdan başkası.
Geldi.
Gördüm. Bitirdim. Bot da ama bu.
Tam diğeri nerede?
M4'ü aldım.
İki kişi.
Oyna kardeş ya. Bak.
Oh! Aa! Bayıldım ben, bayıldım.
Tamam ikisini de aldım.
Oğlum çok kötü pusmuş.
Abi ben bunları bir sanıyordum biliyor musun?
Arkadaşlar ben arkadaş adamı çatıda sanıyorum.
Ben bir sanıyordum.
Adam önümde böyle eğilmiş bana bakıyor. <laughs> Abi HS falan attım, zorla bayılttım ya.
Ben bir sanıyordum ya bunları. Sıkıntı yok aynen bu güzel abi. Bu araba iyi. Şuradan M4'te de mermiyi yenileyim.
Dur ya, yakıt da basalım. Çok güzel oldu yani. Arkadaşlar alanı Pochinki tarafına falan var.
Tamam 6'yı da 3'e çektik. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen buradan yola devam diyelim.
Arkadaşlar şu anda 11 leşimiz var. Çok güzel.
Nereye gidelim? Köprü köprü.
Arkadaşlar bu arada şu anda belki yan yanayız. Onu
Aynen şu an yanımda. Beni kırmadı geldi sağ olsun. Ekibimizin bir üyesi o da Marvel Team'den. Zeus. Ben de Marvel Team'denim. O da ben de groot. Şimdi. Evet arkadaşlar 31 kişi kaldı. <laughs>
yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ya birisini öldüreceğiz ya da öleceğiz. Ya da öleceğiz.
Git direkt ya.
Birini izliyorum arkadaşlar.
Aha Toros falan durmuş orada.
Ben de.
Dur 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 dur. Dur burada dur ne? Bir dakika. Dur de. Bir şeyler diyorum arkadaşlar.
Aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Oo gördün açık. Sabit duruyor.
Tamam.
Tamam.
Oyna oyna oyna. Direkt gidelim ona.
Abi o birisine bakıyordu. Köprünün en uzağında da birisi var.
Git git direkt.
Lan ne yapıyor lan bu?
<laughs>
Turbo yerinde de arkadaşlar sıkma tuşu var.
Aynen ben de basıyorum bazen falan.
Önümüz dolu bu arada. Bu adam önümüze bakıyor.
Abi ama bu gözlüyor da olabilir. Aga be adam arkadan. Aa Thompson mermisini alayım abi. Böyle bol bol alayım. Şuradan şunları da alayım. Evet bunlar bize yeter. Duruyoruz mu o zaman köprüde?
Hala lazer. Yapacak bir şey yok.
Ne dedin?
Yapacak bir şey yok.
Hala lazer.
Hala lazerim bile yok.
Oğlum sende scope hiç yok mu lan?
Hayır şey 6x var da M7'de holo.
Abi bende lazer var ama yani Thompson'a taktım onu da. Arkadaşlar araba geliyor araba.
Hani?
Oyna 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 bas bas bas, canı yok hiç. Bas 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 bas.
Bu arada tekti değil mi?
Ya tek gibiydi. Biri de olsa sıkardı herhalde. Hadi Çağdaş haydi oğlum. Güzel bir şekilde sürürsen alırız. Groza mı Thompson mı? Seçimi yapın arkadaşlar. Oo, AVM'yi çeksem mi diyecektim de. Çek ya sen AVM'yi. Vuruş falan.
Allah çok.
Aa, Insta'ya video çıkar arkadaşlar Çağdaş'a.
Allah arkadaşlar ekmeğimiz değil işte.
Aynen Insta'ya videoda. Onun amacı da o şu an. Aa, uzaktan da bir tane bot geliyor. Onu da alayım galiba. Bot galiba.
Yok değil mi? Açıktayım da ben.
Bot bu lan. Oğlum bu cover'a falan geçti lan. Bu bot değil mi yoksa?
Bazı botlar geçiyor ya kavra.
Bir daha bir bakıyorum. Gösteriyor.
Bu arada bana 556 lazım.
Kardeşim ne yapıyorsun? Öldürdüm sonunda. Manyak ya. Çattık yemin ederim.
Oğlum ben kaydı açıp geleyim.
Yaş kaydı açıp geliyor arkadaşlar. Şimdi güzel kilimiz de var bayağı. 11 kilim var. Sıkıntı yok yani şu an. Hadi gidelim abi.
Tamam gidebiliriz.
Kaydı açtı arkadaşlar. Hemen geldi.
Abi bu benzine bakar mısın? O orada Toros var aynen bu adam.
Ben Cooper'a da sıkayım. Patlatalım abi. Tamam patlatalım arkadaşlar. Şimdi
Binen. Vuran kaçan.
aynen öyle bir şeyler olabilir yani. Bu Toros'u biz mi getirdiydik, adamda mıydı bu?
Adam baksana benzin.
Adamda mıydı? Oy.
O adam burada değil. Köprü tutulur ha. Başı tutulur hani. Şu militer mi var?
Zaten tutuyorduk biz de.
Aynen bak militerden gelen var.
Ya bu adam militer.
Oo!
Allah belanı vermesin.
Bir baygın.
Öldürdüm.
Oy arkadaşlar.
Allah'ım nasıl pusmuşum ben.
Arkadaşlar ne oldu?
Video çıktı arkadaşlar. Video çıktı Çağdaş'a.
Takipçi bastırmadım ben.
Çağdaş'a video çıktı. Çağdaş'a video. Abi adam orada Groza çekse bizi alır mıydı? Scar mı çekti? Scar mı çekti Groza mı?
Hatırlamıyorum abi, o nasıl? Abi öldük de ne ya? Buradan dönüş yok. Dönüş olmaz da.
Abi hiç de görmüyoruz lan biz de.
Abi.
Ama bunlar nereden gelmiş acaba?
8'de buldum ben.
At abi ben şuradan bir şuradaki şeyleri alayım da.
6 attım buraya.
Tamam.
Arkadaşlar çok acayip korktum.
Lazeri de var adamın.
Çok ya.
Oğlum araba araba.
Lan ne arabası canımaz.
Vallahi şurada araba var.
Arkadaşlar ne oluyor? İki tutalım falan.
Şurada araba var. Vallahi orada araba var.
Kit dönüyorum ben.
Bekle ben şu Toros'u güvenli bir yere çekeyim. Basalım mı?
Abi ne oluyor? Arkadaşlar arabada gidiyor.
Çok kaynıyor burası ya.
Sakin. Temizledik falan diyoruz. Adamlar önümüzde.
Aa adamlar fişek atmış lan.
Düşünsenize ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
0.45 lazım ya bana. Fişeğin tabi mermisi de yok.
Abi buradan bir AVM çatışması. Keşke sana da bir KNT çözseydim. Geliyor geliyor.
Oyna oyna. Oynayın.
Oo, arabadayken attım. Arabadayken.
At at at. Ekmekte arkadaşlar. Çağdaş'a video. Aman tekrar gitmiş lan. Lan git git sen. Al bunda da AVM var. Çağdaş abime video çıkar.
Oy.
Ekmek çıktı Çağdaş abime.
Arkadaşlar.
Çekeyim ben bir AVM buradan da ben de çekeyim. Alma lan mermisini.
Aa, otomatik alıyor. Biraz aldım atarım.
Lan bir mermim var AVM'de. Bir mermim var.
Atarım.
Ver lan.
Bunda da kara var. Atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum ben.
<laughs> Oğlum at lan at lan. Oğlum atsana lan.
Adam kullanmış. Dur dur az daha doğru. Adam kullanmış ama.
Aa araba. Çağdaş koş koş.
Siz burada mıydınız amına?
Bas bas.
AVM'yi boş ver. Bas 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 şuna bas. Oğlum bas. Bununla lan oğlum bayanasını.
Bas bas bas.
Geç geç çabuk çabuk çabuk.
Dur dur. Abi gidiyor. Abi kill kaçıyor.
Kill gitti abi. AVM'de bir mermim var. Soldan gitti.
Almadı mı ben oraya attıydım 20 tane bile.
Ana ben alamadım lan onu.
Abi.
Abi açıkta var bir tane.
Ben şimdi ona bak.
Deneyeceğim bir AVM ona. Hadi. Hadi.
Aa yedi ya.
Aa.
Bir tane yedi ya.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Aga be.
Yani arkadaşlar ben de böyle birisi.
10 mu var lan senin?
11.
11 ama 5 tane de mermi içinden ne bileyim. Sen 4 tane mi attın bana?
9
9 mu attın? Ben 4 attım sana.
Ben 4 tane yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Evet arkadaşlar adam arıyor.
Abi o vuruş tutsaydı var ya.
Benzin. Benzin. Türkçe hesabı var ya. Buggy'yi gördüm gidiyorum öyle.
Kalktı kardeşim.
Var ya. Ses mi var?
Aa buggy durmuş sağda.
Hani
Şeyde lan bu hangarda.
Yani.
Baksana bir sürü şey falan var.
Hangara gireceksin arkadaşlar. Yatacaksın saat.
<laughs> Biz arkadaşlar bu bizim yan hesaplarımız bu hesaplar aslında. Biz ana hesabımızda as olduğumuz için. Aa sıkıyorlar.
Bas bas bas.
Oğlum buggy var.
Kardeşim neyse bilmiyorum. Aa nasıl? Gördüm. Adam yok görmemişim görmemişim.
İşaret at, işaret at.
Abi çok da yakın değildi söyleyeyim tabii.
Aa gördüm tepede buggy ile gidiyorlar.
İşaret.
Nerede şu an? Aa droptalar galiba.
Kan drop mu var? Ben göremiyorum işaret.
Yeni bir tane. Şurada bak şurada.
İşaret işaret.
Bir baygın bak şurada. İşaretlemek istiyorum.
Abi sen öldürdükten sonra işaret atsan ne olur?
Yok hayır bir tane baygını var ama. Mustafa'ya çok ekmek çıkmasa da. Kardeş buggy alıp gelsene abi.
Tamam bir dakika geldim.
Abi adamı bitiremedim ya. Oğlum buggy al gel.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight?
Allah belanı nerede gözüküyor?
Abi <laughs> gaza geldim duruverdim bir anda.
Çocuk durduğu yer çok kötüydü ya. Neyse aldık. Oo AVM mermisi aldım hepsini. Atayım gel gel.
Desteğin de başarı
Gel. Aa, kaç var sende?
16.
16 mı var? O zaman sana 10 tane yakışır. Aa yeni drop attı.
Arkadaşlar bayılıyorum.
Ver hocam şundan da bir AVM mermisi. Yok Groza ver.
Baksana adamlar. Abi bir anda ya durmasaydı o geldiğimiz yerden sıkıyor lan, şaka mısın?
Aa adam sıkıyor. Dur.
Nereden sıkıyor işte onu da bir çözmek lazım.
Hala göremem.
Diyorum işte nereden geldi.
Gördüm.
İşaret at, işaret at.
Kulübenin orada. Çok sıkıyor. Ne demek istedim arkadaşlar yani şuna. Bunun arkasında.
Gördüm. Çok ufak kellesini gördüm.
İnce bir gördüm kulübenin içinde. Oy.
Aynı anda vurduk. Bas bas bas. Aslında ha, direkt ölmüş, tamam.
Direkt öldü.
Ben bayıldı sandım falan.
Arkadaşlar ABN'ye fark ettin mi?
Aa bu ABN o zaman bizimki daha deminki ABN. Daha demin hani ABN var dedim ya, o büyük ihtimalle.
Bir de sen sıra.
Çok güzel. Toplam 22 kill arkadaşlar.
14 8 var. Manyak, manyak.
Bayılırız. Bayıldığımız şeyler bunlar.
Alana doğru.
Hadi bakalım. Alanı saralım. Çağdaş, ben 15 kill yapmak istiyorum. Ondan dolayı araba senindir kardeş.
Adamı gördüm önümüzde.
İşaret at.
Açık. Açıktı az önce, açıktı az önce.
Ağaçta mı?
Hayır değil. Aa bak gördüm. 7.
Bekle bekle, ben de oyun. Ben de oyun.
Pink mi var lan bunda? Abi saldım sana bak. AVM'yi çektim bekliyorum.
Bak. Göster kardeşim.
Burada oraya bomba.
Evet arkadaşlar, güzel bir maç oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çağdaş'ın Instagram'ını aşağıda vereceğim. Benim de Instagram'ım aşağıda. Onlara bir yani şey yaparsanız seviniriz. Toplam 9, 8 mi kill vardı? Kaç?
Dur. Bakıyoruz hemen. Kaçtı lan, dur bakalım.
Unuttum. Bir dakika, Çağdaş bakıyor. 8 varmış. Bende de 15 kill. Toplam 23 kill'lik maç ve kaç kill hasarlık?
20.
Hasarlık. Hasar kaç? <laughs>
1600 sen, 900 de ben.
Tamam ya, 25 kill'likte yaklaşık bir hasarlığımız var. Güzel bir video oldu. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bye bye. Kapan lan.
Fucking fight back.